Değerli arkadaşlarım merhaba. Bugünkü konumuz iletişim. İletişim denince doğal olarak ilk akla gelen ilişkidir. İnsanlar olarak bir başkasıyla var oluruz demiştik. Yaşadığımız dünyada sistem bu şekilde ilerler. Bir başkasının varoluşu bizim varlığımızın kanıtıysa eğer, doğal olarak iletişimin önemi de bir ilişkide kaçınılmaz oluyor. Günlük yaşamımızın içinde diğer insanlarla bulunduğumuz her ortamda karşılaştığımız anda iletişim otomatik olarak başlar. İçimizde hissettiklerimiz yüzümüze yansır ve böylece karşımızdaki kişiyle sözsüz bir iletişim içerisine girmiş bulunuruz. Dolayısıyla yüzümüzdeki ifade karşımızdaki kişiyle kuracağımız iletişimin ilk basamağı olur. İletişimin kısa ve açık tarifi anlam paylaşımıdır. Karşımızdaki insanla ya da insan gruplarıyla bu anlamı paylaşmak için farkında olmamız gereken bir takım olgulardan bahsetmek istiyorum. Bir insanın farkında olmadan ilişki içerisinde bulunduğu kişilerden ilk beklediği tanıklıktır. Yani sen varsın ve ben bunun farkındayım. Sonrasında önemsenmek, ötekileştirilmemek, değerli hissettirilmek, güvenilmek ve bu ilişkinin bir parçası olduğunu hissetmektir. Bu saydıklarımı kişiler karşılıklı olarak birbirlerine hissettirebildiklerinde sağlıklı iletişimler kurulmaya başlar. Karşındakini bu çerçevede dinleyebilmek büyük bir meziyet gerektirir ve bir ilişkide saygıyı doğurur. Genellikle iletişimlerde karşımızdaki kişini dinliyor gibi görünüp vereceğimiz cevaba odaklı oluruz. Onun hazırlığı içerisinde oluruz. Halbuki o zaman gerçek anlamda empati ortadan kalkar ve bazen aynı fikirde olsak bile iletişimin sonu anlaşamamazlıkla biter. İletişimin bu kadar önemli olduğu yaşadığımız dünyada bunlara dikkat etmezsek hem kendimizi ortaya koyamamış hem karşımızdaki kişinin varlığına saygı duymamış oluruz ki sonuçta kimse paylaşmak istediği anlam paylaşımına ulaşamamış olur. Bunların yanı sıra her birey iletişimin sonunda haklı çıkmak ister ve hem olduğu gibi anlaşılmak hem de kendi fikrinin en iyisi olduğu sonucuna varmak ister. Halbuki iletişimin sonunda ortak noktaya varmak gerekmez. Fikir paylaşımlarının sonucunda evet dinledim, anladım ancak bu düşünceye katılmıyorum diyebilmek de ayrı bir yetişkinlik gerektirir. Gördüğünüz gibi yaşamımızı kolaylaştırması gereken bu kadar önemli iletişim konusunda bile kendimize yeni dertler çıkarabiliyoruz. Değerli arkadaşlarım, her konunun sonu yine yetiştiğimiz ortama ve çekirdek ailemize çıkıyor, evet. Ancak büyütülürken kurduğumuz iletişimler bizim gelecekte kuracağımız iletişimlerin ve ilişkilerin aynası gibidir.
Aile dizimlerinde de her zaman bahsettiğimiz gibi atalarımızdan bizlere aktarılan bir takım problemlerden ve travmalardan bahsediyoruz. Ve yetişkinler olarak bunları görüp, fark edip onurlandırılması gerektiğini söylüyoruz. Peki bir defa da şu açıdan bakalım. Bizler de bir gün birilerinin ataları olacaksak çocuklarımızla ne tür iletişimler içerisindeyiz? Onlarla kurduğumuz ilişkilerin temelleri sözsüz ve sözlü iletişimlerimize dayanıyorsa, bugünden başlayarak bunları düşünerek yol alırsak belki günün birinde o çocuklar da biz atalarından gelen sorunları çözmekle uğraşmayabilirler. Gülümseyerek sevgi dolu bir bakışla güzel bir iletişimi başlatan insana ne mutlu. Farkındalık ve kendi yaşamın dinamiklerini kurabilme becerisi hem kendi yaşamlarımız için hem de gelecekte çocuklarımızın kaliteli yaşamlar sürebilmesi için ektiğimiz tohumlardır. İletişimlerimiz ilişkilerimize, ilişkilerimiz ise yaşam kalitemize etki eder. Hepinize bunları düşünüp yol alacağınız, verimli tohumlar ekip sağlıklı bir şekilde filizleneceğini göreceğiniz bir gelecek dilerim. Sevgiyle ve farkındalıkla kalın.